Aşık Emrah ve Selvi Han'ın efsanevi hikayesi. İsfahan hükümdarı Şah Abbas'ın kırk seçkin aşığı bir gün Gence'ye varır ve Kara Vezir'in misafiri olur. Amaçları, kelam ve sazla atışacak bir rakip bulmaktır. Ne var ki, meydan okumaya cevap verecek bir yiğit çıkmaz. Bunun üzerine Kara Vezir, bölgedeki usta Aşık Ahmet'i saraya çağırır. Aşık Ahmet daveti kabul eder. Lakin saraya vardığında karşısındaki aşıklardan üstün gelmenin mümkün olmadığını anlar. Bir gece gördüğü rüyanın da etkisiyle ailesini yanına alarak Erciş'e göç eder. Erciş'te Miroğlu Ahmet Bey'in saz meclislerine katılan Aşık Ahmet, ona yardım etmeye başlar. Bu sırada, cuma akşamları babasının nereye gittiğini merak eden Emrah, bir gün gizlice kahvehaneye gider. Orada babasının faslını dinleyen Miroğlu Ahmet Bey, Emrah'ı fark eder. Aşık Ahmet karşı çıksa da, Emrah'ın babasıyla birlikte çalıp söylemesini ister. Ancak sazı eline alan Emrah telleri koparır ve babasından herkesin önünde azar işitir. Emrah, köyün çeşmesinde abdest alır, namaz kılar ve Yüce Allah'a gönülden dua eder. Kendisine aşıklık nasip etmesini ister. Duası kabul olur. Bir gece Hazreti Pir rüyasında Emrah'a görünür. Emrah'a üç bade sunar. Biri Allah aşkına, biri Evliya Meclisi'nin aşkına, biri de Miroğlu'nun güzeller güzeli kızı SelviHan aşkına. Pir, Selvi'yi işaret eder. Emrah, badeleri içtikten sonra bayılır. Ayıltılamayan Emrah, ancak babasının sazına dokunduğunda gözlerini açar. Uyanır uyanmaz babasına meydan okur. Öyle sorular sorar ki, Aşık Ahmet cevap veremez ve oğlunun üstünlüğünü kabul eder. Bu esnada SelviHan da Emrah'a gönlünü kaptırmıştır. Sadık dostu Nazlı'nın yardımıyla gizli gizli buluşurlar. İsfahan Şahı Van Kalesi'ni kuşatmak istese de başarılı olamaz. Dönüş yolunda ordu Erciş'e uğrar. İki asker, Selvi ile Nazlı'yı kaçırır. Emrah olanları duyunca öfkeyle gurbet yollarına düşer. ŞahAbbas, askerleri cezalandırır ve güvenini kazanan Yakup Han'ı vezirliğe yükseltir. Kızları da yanına alarak İsfahan'a döner. Şah, Selvi Han'la evlenmek ister. Selvi ise kendisine özel bir bağ yaptırılmasını ve oraya SelviHan Bağları adının verilmesini ister. Üzüm mevsimi geldiğinde düğün yapılacaktır. Bu haber Emrah'a ulaşır. Emrah, İsfahan'a doğru yola çıkar. Şah ve Selvi Han'ın kırk gün sürecek düğünü başlamıştır. Yakup Han, Emrah'ı meclise sokar. Emrah, tüm aşıklık sınavlarını geçer, şiirleriyle meclisi büyüler. Selvi'nin portresine bakarak söylediği dizelerle Şah Abbas'ı etkiler.
Şah, Emrah'ın badeli bir aşık olduğunu ve Selvi'yi sevdiğini anlar ama kızı vermemek için yeni engeller çıkarır. Sonunda Emrah'a bir sınav daha konur. Eğer gerçekten hak aşığıysa verilen zehri içmelidir. Emrah, Selvi'nin elinden içeceği şartıyla bu sınavı kabul eder. Tam zehri içecekken pencereden bir derviş girer, parmağını içeceğe batırır. Emrah içince hiçbir şey olmaz. Böylece hak aşığı olduğu kabul edilir. Şah kızını verir. Emrah ile Selvi'ye ömürlük altınlar verilir ve Erciş'e dönmeleri için Yakup Han'la birlikte yolcu edilirler. Erciş'te çift için güzel bir köşk inşa edilirken, Selvi'nin kardeşleri aşığa kız verilmez diyerek kız kardeşlerini Gence'ye kaçırır. Selvi'yi, Kara Vezir'in oğluna vermek isterler. Selvi, zaman kazanmak için bir şart koşar. Çeyiz halısını kendisi dokuyacak ve bu tam yedi yıl sürecektir. Aksi halde canına kıyacağını söyler. Bu sırada Emrah ve babası Erzurum'dan Halep'e kadar Selvi'yi arar. Bir başka yerde ise Pir Dede, Selatin Peri adında bir kıza üç bade sunar. Üçüncü bade Emrah aşkınadır. Rüyadan uyanan Selatin Peri, Veran Bağları adını verdiği bir bahçe kurmaya başlar. Emrah ve babasının yolu bir gün bu bahçeye düşer. Selatin Peri, rüyasında gördüğü gencin Emrah olduğunu anlayınca elini tutar. Emrah bayılır. Sonra kendine gelip Selvi'yi aramak için izin ister. Günlerden bir gün, Gence'ye varan Emrah ve babası, bir bahçede Selvi'nin hayaline rastlar. Nazlı, gelenleri tanır ve içeri alır. Tam o sırada Kara Vezir'in oğlu da nişanlısını görmeye gelir ve Selvi ile Emrah'ı birlikte yakalar. Durumu babasına bildirir. Kara Vezir, Emrah'ın idamını emreder. Ancak Emrah, her şeyi anlatır ve Şah Abbas'ın verdiği fermanın getirilmesini ister. Vezir sahte fermanla cezayı onaylar, Emrah'ın dokuz gün içinde idam edilmesini buyurur. Tam infaz gerçekleşecekken Aşık Ahmet, asıl fermanla yetişir ve oğlunu kurtarır. Yakup Han, Kara Vezir'le hesaplaşır ve onu öldürür. Sonunda Şah Abbas'ın buyruğuyla önce Emrah ile Selvi Han'ın, ardından Selatin Peri'nin düğünleri yapılır. Herkesin gönlüne dokunan bu destan böylece sonsuza dek dillerde dolaşır.